Birinin size değer verdiğini nasıl anlarsınız? Çok basit. Ona bir mesaj atın. Bakalım ne kadar sürede dönüyor. Ya benim bir avukatım vardı. İş mahkemesi var, sonuçlanmış. Heyecanla bekliyorum ne oldu diye. Mesaj atıyorum. Dava sonucu ne oldu diye. Duruşmadayım. Ben sana sonra döneceğim. Ya sonucu söylesene onu yazana kadar. Bir iki gün böyle geçti. Cevap yok. Dedim ki bu müsait değil, hafta sonu arayayım. Adam devlet dairesi gibi çalışıyor. Beni hafta sonu niye arıyorsun diyor. Çattık. Hele bir ilişkiye yeni başladıysan zaten geçmiş olsun. Bu kızın arkadaşları var. İşte güya ona tüyolar veriyor. Yani sana mesaj atarsa hemen cevap verme. Niye? Verme kardeş. Sürünsün, merak etsin. Bu kız da işi biraz abartmış. Atıyorum. Ben iyi akşamlar diye mesaj atıyorum işte. Kız sabah günaydın yazmış. Dedim herhalde uyuyakalan falan kaldı ya da işi vardı. Belki de telefonu kapalıydı, bilmiyorum. Neyse. Günaydın yazıyorum. Akşama doğru iyi akşamlar yazıyor. Bu böyle bir hafta devam etti. Günaydın, iyi akşamlar, iyi akşamlar, günaydın. <laughs> Bunu takipten çıktım ben. Bir de bana yazmış. Beni niye çıkardın takipten? İşte siz erkekler böylesiniz. Biz kadınları anlamıyorsunuz diye. Ya kardeşim, Allah aşkına git kendini anlayan birini bul.